Kestilerse eğer.
Kilden dolayı mı kazanacağız?
Vardı.
Hmm.
Ee, vardılar kestilerse bizde.
Aha, aha Hazreti Onurlar yanda.
Yani onların mageleri de var ha bak arkada. Mage topluyor. Toru açtım mageleri.
Oo, bayağı kalabalık ha.
Toru açtım şimdi.
Beş mi onlar?
Hı hı, meş meş. Önde tut. Pap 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 pap.
Tuttum.
Pap. Malis parazit.
Çektiler mi lan adamı?
Orada vuramıyoruz biliyor musun? Onları çekerdi.
Ha, o zaman arkaya oynayak biz ya.
Var mı adam?
Gel bakıyorum bir.
Bak bakalım.
Bura boş, bura boş, bura boş. Yok arkada adam.
Dayı, dayı D B'ye mi dönüyorsun sen?
Yok D B zaten bu da şeyine alışmaya çalışıyorum. Şimdi mesela Olci toru uzatıyorum ya iyice.
Bir bak bakalım elini vur. Heh.
Bu gittikçe gidiyor amına koyayım. Dağa kadar tutuyor bu.
Kapı, kapı, kapı.
Ari range var ya, range ayarla onda da. Nova skill var ya.
Hacı dayı kapıdan geliyorlar.
İşaretli butik. Araya skill range limit işaretli.
Bir daha iptal et. Yani çek Apple'da sonra tekrar tıkla yap. Yap.
Yok gene gidiyor. Allah Allah.
O zaman şey yap dayı.
Ma
İptal et. Okeyle o zaman olacak. Kalmış o.
İptal ettim.
İçeri girmeye çalışıyor.
Ha aynen.
Uzat şimdi. Yani bazen benim de öyle oluyor, bu kalıyor.
Bir kür al
Lan diyorum basıyorum.
Tam tersi.
bakalım.
Sol, sol çıktı mageler var ya bak da ona. Onda mageler var. Tor düştü. Mageler, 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 mageler.
Ne yaptım? Aldım. Geliyorum.
Katların C C'sini verdim. Engelli katlar.
Hop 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 hop.
Önün toru düştü tekrar. Ee, Azamut değil de şu sağda. Birle diyorum.
Tuttu.
Parasiti var. Malisi var. İçeriye kaçtı. Çit price oynuyorlar ha mageler.
Aa, gelir reşiyle eritirler.
Tor düştü. Gir oraya gir. Abi üç beşte mi gittin?
Hmm.
on geldi kat. Deli.
Olt. Yok çık oradan, onlar da bir ol.
Aldım onu.
Beton, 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 beton paraziti var. Malisi şimdi düş.
Onları bırak içeri.
Lan bir kişi daha vursa betona bak lan.
Beton, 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 beton. Canı bir aldım.
Adanalı.
Doğru ya. Aldım mı? Aldın mı? Aldın mı? Dayan katlar.
Abi kimse yok mu başka ya? İki kişi kaldık.
Al beni tekrar.
Beton.
Alıyorum cayımı.
Öldü.
Sen nereye gittin lan?
on bir on bir on bir on bir on bir on bir. Aman o da kaçtı ya.
Adanalı. Paraziti düştü.
Döndüm.
Malisi düştü.
Hemen Takashi geliyor, onu öldürdükten sonra Takashi önünde. Kapıdan girdiler bak. Takashi devam et. Takashi, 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 Takashi. Lu, Luman, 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 Luhman, Luhman, Luhman.
Nere bu?
Parazit, Luhman, Malis. Önünde Mage var. Serjin, Serjin. Kapı.
Kestiler bile lan. Aa içinde hop.
Gel gel gel. Vank, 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 vank. Hatta sen deyim daha üç yüz beşte oturabilirsin.
Gitti.
Şey fark etmez kardeş. Sizi düştü. Şu parla, par, parali var ya parali. Otur üçlü beşli onu. Otur üçlü beşli. Sap, C C'ni al. Sapladım için ya da çık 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 çık.
Banasını çektim bir tur onu.
Çık abi çık. Abi çık çık çık. Doldur. Old King'i tuttun. Mage mi lan şu önümüzdekilerde? Yok.
Fark etmez mi ne? Beş ve o da gitti. Parali parali ölüyor.
Şu solda o, solo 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 solo. Parazit var. Alice var. On gelmedi. Bıraktım sağda abi. Vencedor, Vencedor solda solda pardon.
Al sana lan. Geber göt.
Çok güzel. Ee, pat, mageler geliyor. Dağıl. Sol sağdan gel. Sağdan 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 sağdan. Sağdan gel. Mageler yemesin. Manifestik. Hadi be. Sonra açtım mageleri.
Nasıl oluyor lan?
Bir tane alır mıyız oradan kill?
Ee, ilk vurduklarında onu alamazsan sıkıntı.
Ya, ya skill'lerini hiç değiştirmedim ya.
Sen de öldün.
Ondan bunun skill'ine alışmaya çalışıyorum.
İyi.
Bak geldiler arkadan yine. Arkan geldi.
Döndüm.
Gel benimle. Benim kafama gel istersen.
Oldu mu tuttun?
Fark etmez kardeş. T P mi iş bak bunların ha. Paraziti düştü.
Peki tamam. Ondayım.
Malisi düştü. Çok güzel. Tor düştü üstüne.
Parali.
Fark etmez kaldıracak ha. Fark etmez kaldıracak. Old King'le devam et Old King'e. Z'den devam et abi. Sağda kim var la? Aa, onlar dışarıdaymış. Geldi bak.
Asal
Savarı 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 savarı. Devam et devam et devam et devam et, devam et.
o o
Hadi çok iyi be. Bizde mi kaldı o?
yok hacı ya. Başkasının okulu.
Çok gitmeyin, çok gitmeyin, çok gitmeyin. Cayman, çok gitme Cayman.
on bir on bir on bir işte.
Geldi.
Beton.
Adanalı. Adanalı'ya devam et. Adanalı, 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 Adanalı. Çok Adanalı kafaya. Çok çok manalarını unutma. Rice bu Adanalı bak. Çok iyi. Dışarıya çıkmayalım.
Şu an kilde, kilden biz öndeyiz.
Hı.
O değil, dört kill kaldı amına koyayım.
Biter mi ki?
Biter dört kill diyor.
Ana son elli saniye kaldı.
Yok ya.
Yok ha beş dakika var pardon.
dört dakika var.
Hmm.
Gelecekler sike sike. Aha.
Sağa gel. Sağda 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 bak. Biz var biz.
Vizi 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 vizi.
Sağ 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 biz biz biz. Güzel kaldı güzel. Başka var mı Z'de? Biz burada oynayak ya.
Solda var.
Çok.
Sol, sol bahçede.
Sağda gel.
Geliyorum.
Sağda beton var. Tamam var. Çok gitme abi. Çok gitme. Çok gitmeyin. Çok gitmeyin.
Mage'deyim.
Öne birini at. Meş nerede abi? Tut. Şu meş değil.
Arkada.
Şu Savarı. Hazır. Parası düşmüyor lan. Adamı sikeyim yetişmiyor.
Emre burada mısın sen?
Evet.
E, abi kür yok mu sende?
Savarıya koş, Savarıya koş, Savarıya.
Harbi biriniz kür olun lan.
Savarıya koş.
Yok.
Abi.
Hadi.
Vank Vank kaçıyor sağda. Vank paraziti düştü.
Vanga gir, Vanga kes çekmesin.
Amcık.
Ya.
Amına asisine sokayım. Aa beton gelmiş arkaya.
Beton. Parası düştü. Parası var.
Beton, beton gitti.
Gel bizim oraya. Ben bir C C döneyim dayı. Verirsin değil mi sen?
Yok yok da sen oynat. Ben C C dönüyorum arada ya. Hangi skilline alışmaya çalışıyorum şu an.
Kanız.
Değiş.
C C biri geldi önünde. Takashi. Parası düştü abi.
Açtı.
Malis'i yetiştirsem vereceğim. Malis'i de yetişemiyorum ben. Hadi abi bir daha. Lan.
User in your channel timed out.
Lan.
User entered your channel.
Yetişmez herhalde ona kadar ya.
Güzel kaçtı ama şerefsiz.
Aa geldi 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 geldi.
Vallahi.
Hop. Öldürdü amına kodum.
Geri gel abi. Şu kapının önünde tekleyelim. Geliyorlar buraya çünkü.
Lan iki kill kaldı lan.
Ulan Allah'tan bir şey düşmedi dedim.
Yetişiriz herhalde.
Bir karın ise bir trin aldım orada. Arada bir konuşmam lazımmış değil mi? Hayır.
Onda kimse yok herhalde ya, değil mi?
Bak bak bir.
Bakalım ya.
Olmazsa da içeri girmeye çalışacaklar. Aynen boş.
Boş değil mi bu?
Bunda atlamalı gate yok mu ya?
Yok yok.
Ha geliyorlar önden. Mage amına koyayım.
Geliyor mageleri alma. Aynen. Tekleyebilir miyiz abi magenin birini?
Mecbur.
Birliği değil bak, bekle. Önde Patrick.
Dağınık dur.
Dağınık durma, vurmazsa vuracaklar bak. Çık içeri gel içeri.
Bakın içeriye girsin önce ya.
Abi lan Emre dayı nereye gitti? İçeriye girin içeri.
Maç.
Ben Patrick'teyim.
Bekle.
Ben hala Patrick.
Ben parti başkanı.
Evet.
Parti başkanı ayrı gidiyor.
Gidiyor mu dayı? Tamam, parti başkanı tut. Parası düştü. Malisi düştü. Hemen tekin geldi.
Alma alacak amına. Kaç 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 kaç. Hop.
Lan vur vur.
Ya kür.
Lan vur lan. Lan oğlum.
Vuruyor da hacı iki pres diyorsun adamlar.
Dayı preslerden uzaktı.
Hala oradayım.
Onum yok dayı.
Açtım ben.
Aldım aldım yetiştiyse aldım.
Tamam onları bırak. Ezikler girdi.
Alamadım.
Nerede ezikler abi?
Aha.
Vesedor. Vesedor. Çık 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 bir çık. Benim onu aldım. Dayı bize gel. Aldın mı sen? Tamam bıraktım ben.
Aldım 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 aldım.
Vesedor parası düştü. Gecesi geldi onun. Bir de onun geldi benden. Devam et sen çık. C C'ni verdim ben. Tor düştü. Kafalar gelir mi?
Allahu Ekber.
Gelmedi.
Öldük.
Geldiler lan.
Çık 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 hemen çık çık çık.
Gel gel şu şu Karadayı ne taraftasın?
İki dakika kaldı.
Arkada bir tane salak
Lan tek.
Gel gel gel.
kaldı.
Darli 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 Darli. Solunda parası düştü dayı. Hadi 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 biz de hemen döndün.
Lan. Aa içinde.
Ma ma magarat magarat.
Malislo.
Magaral. Dudex var. Dudex ölmez ya o ibne de. Fark etmez.
Priest ezik.
Fark, mage. Fark etmez. Mage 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 mage. Parazit düştü. Ma malisi düştü dayı.
O benim lan. <laughs>
Çık geri geri çık hemen bizim şeye gel. Şeye gel çık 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 çık.
Abi burada haz şeyler var.
Dayı seni elim sende devam et. Çık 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 dayı elim sende.
Dudex düştü. Dudex Malisi düştü. Mage vurdu, aldım onu. Aldım ben. Old King hazır. üç, iki, bir. Parası düştü. Malisi var. Doğru düştüm. Mage vurdu dayı, onu gelip.
Geldi geldi.
Ha geldi.
Magelere toru açtım. Aktar.
Teklisini aldım aldım aldım.
Aktar teki geldi. Arkandaki abi. Parası var.
Bir on gelir mi?
Aldım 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 aldım.
Ve V S dur. Parası, Malis. Toru açtım onların içine. Old King parası düştü. Solda solda Zao Zao Malisli. Biter o. Zao Zao Zao.
Vay aman az çektiler mi oraya?
Fark etmez mi var? Şu fark etmez. Soldan gel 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 soldan çaktırmadan. Soldan gel, fark etmez hazır.
Dur kürümü alayım ben.
Ya da burada bir mage daha var lan, sıkıntı mı?
Ha önünde.
Zao. Zao. Paraziti düştü. Var. Üzerinde kaldık. B on aldım. Deli öldün mü? Ben burada kaldım ana.
Bayağı şey vardı ya.
Aldım kürünü.
Geldim geldim ben. Solo. Paraziti düştü. on aldım ben.
Çıktım dışarı geliyorum.
Ee, mage yok mu lan mage? Zao. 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 Bak saldırıyorlar ona zaten. C C'ni alamam. Malisi var. Zao. Paraziti düştü. Birli. Hala birli. Çok gidiyor.
Adama
Ee, bakalım kim var.
Old King, Old King.
Şu fark etmez. Şurada ölü mü ya? Yok burada fark etmez.
Sıkıntı.
Gel abi. Fark etmez'e gel. Zao. Zao tek. Ya da fark etmez'e gel. Fark etmez. Parası açığa açıklar. Abi.
Kaybettik amına.
Ne yapıyorsunuz lan?
Nasıl?
Bir tur J R yaptık ayak.
Parası Malis. Otur. Otur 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 kafasına. Otur. Magesi yok da ya. Hadi seksen seksen bir şeyler atın. Magesi gelecek şimdi buraya bak Price. Çık geri çık geri çık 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 çık. Yoğun geldi. Çık dayı. Dayı Tekin tekrardan geldi Tekin. C C'ni aldım.
Aç.
Buradan.
on geliyor. on geldi.
Arkada meç var ya. Arada kaldık hacı.
Deli Tekin geldi. Dayı sen çıktın mı oradan?
Çıkıyorum.
Çıktım çıktım devam et sen.
Çık çık cay.
Hemen teklini aldım.
Abi girmeyin dedik, sıra herkes giriyor ya.
On çevir.
Adamları vurmaya çalışıyor.
Kaybettik.
Hayda.
Allah'ım neyi?
Son adam var ya on sayıyla gitti amına koyayım. on kille gitti.
Yazıklar olsun size.
<laughs>
Püh diyen kim? Cayman mı?
Yok o gün.
Yok o Cayman'ın tükürüğü. Ben biliyorum onu.
Yok la. Cayman cayman.
Cayman'ın tükürüğünü eline almış yedi şeyi gelmiş savaş kazanmayı mı bekliyor?
Ya yarrağımın başı sen artı bir Legolarla geziyordun amına koyayım geçen gün.
Artı bir Lego'yla mı geziyordun?
Ne yapıyoruz? Devam ediyor musunuz?
Ha.
Oğlum artı bir Lego piyasada yok. Üçle geziyordun dedi bari de.
Nereden buldun? Ben onu merak ediyorum.
Devam ediyor muyuz?
Ulan bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum. Ya dört beş kişiyiz Allah'ına.
O zaman kapatıyorum yayını, ben gidiyorum.
Kutular kırayım mı satayım mı? Merhaba.
Ben maksat çara
Merhaba.
Satacağım ya.
girmiş olayım diye girdim ya buna.
altmış beş.
Gargesi kim istiyordu amına koyayım? Bir daha sormayacağım. Satacağım bunu.
altmış beş tane kutu oldu oğlum ya.
Gel dedik ya oğlum. O gün istemiyorsun Gargesi. Nerede bu yaram?
Neyi? İstiyorum ben istiyorum.
Tamam kanka niye hiç konuşmuyorsunuz ya? Pazara koyuyorum.
Kanka ben şey daha yeni geldim servisten indim amına koyayım ya.
Serviste?
Tamam.